İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar, Allah'ı çokça zikredenler için hiç şüphe yok ki Allah'ın Resulü'nde güzel bir örneklik vardır. Cehalet devriydi insanlığın. Zulmün ve küfrün girdabında çırpınmaktaydı insan. Dağlar kadar hüsran, denizler kadar isyan. Onu bekliyordu kainat. Onu bekliyordu zaman. Ve Amine'nin kucağındaydı hakikat güneşi. Çölün bağrına düştü bahar yağmuru misali. Yüzleri güldü gülmeyi unutanların. Yüzleri güldü ağlayan gönüllerin. Mekke semalarında huzur, Hira'dan yükselen nur. Hoş geldin ya Resulallah, hoş geldin. Ne çok bekledik seni, ne çok bekledik sonsuz baharın mevlidini. Onun çağrısıyla kurtuldu insanlık. Onun tebliğiyle tevhide kavuştu insan. Kula kulluktan kurtuldu, kul oldu Rabbine. Tefrikadan kurtuldu, kardeş oldu birbirine. Kelime-i şehadetle söz verdik Rabbimize ve söz verdik adı güzel, kendi güzel Muhammed'e. Onun yolunda olmaya, onun gibi yaşamaya, Rabbimizin emrettiği, onun bize öğrettiği gibi şahsiyetimizi imanla inşa edelim. Onun gibi. Dünyanın her köşesindeki mazlum ve mağdurlar, huzuru ellerinden alınmış bütün insanlar, Rabbimizin emanetidir bizlere. Ey imanlı kalplerin sahipleri! Sahip çıkalım bu büyük emanete, Peygamberimiz gibi. Zalimin karşısında, mazlumun yanında olalım. Onun gibi. Müslüman ki nefsini ve neslini haramdan koruyandır. Her daim helalin peşinde koşandır. Her haliyle Rabbinin rızasını arayandır. Şu fani dünyada hepimiz birer yolcuyuz. Elden bırakmayalım doğruluğu, güveni, adaleti. Helale yönelelim, haramdan sakınalım. Onun gibi.
Hep birlikte kulak verelim Rabbimizin emrine. Onun bize bildirdiği yüce kitabın ayetine. Siz, insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız. Müslüman ki, iyinin yanında olandır. Bulunduğu mekana güzellik katandır. Bırakalım mümine yakışmayacak her türlü kötülüğü, çirkinliği. İyiliği yayalım, kötülüğe engel olalım. Onun gibi. Ondan öğrendik şefkati, muhabbeti. Ondan öğrendik Allah için sevmeyi, sevilmeyi. Rahmet elçisinden öğrendik insanın izzetini, varlığın değerini. Yenelim öfkemizi, incitmeyelim hiç kimseyi. Merhameti kuşanalım, öfkemizi kontrol edelim. Onun gibi. Yeniden kavuşurken Mevlid-i Şerifine, salat ve selam olsun Allah'ın Resulüne, Nebisine, Habibine. Müjdeler olsun onun ümmetindenim diyenlere, onun gibi yaşamayı şiar edinenlere, şahsiyetini onun gibi inşa edenlere müjdeler olsun.
Selamünaleyküm kıymetli izleyenler. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Yeni bir haftada, yeni bir perşembe gününde, yeni bir Tükenmez Kelam programında tekrar sizlerleyiz. Bizleri Nilrtv ekranlarında buluşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Kıymetli izleyenler, inşallah bu haftaki programımızda Mevlid-i Nebi haftası konusunu işleyeceğiz. Konuyla ilgili bizleri aydınlatacak kıymetli misafirimiz Mersin İl Müftü Yardımcısı Doktor Mehmet Akif Coşkun hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kemal Hocam. Teşekkür ediyorum. Biz de böyle bir haftanın önünde sevinçliyiz. İnşallah bu hafta münasebetiyle alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bütün insanlık için çağlar ötesi ve her bölge için, her insan için geçerli şahsiyet dinamiklerini inşallah işleyeceğimiz bir hafta olur. Bu münasebetle Mersin'imizin güzel insanını şimdiden cumartesiyi pazara bağlayan gece Mevlid Kandili'ni ve akabinde idrak edeceğimiz Mevlid Kandili haftasını, Mevlid Nebi haftasını tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Sayın hocam, Diyanet İşleri Başkanlığımız açısından Mevlid-i Nebi haftasına dair genel bilgiler verebilir misiniz?
Evet, öncelikle başkanlığımızın temel gayesi malumunuz insanımızın din hizmetleri alandaki ihtiyaçlarını sahih ve doğru bilgilerle karşılamaktır. Bu bizim anayasal bir görevimizdir, hakkımızdır.
Evet.
Bu vesileyle bazı haftaların, önemli haftaların resmi yönden yönetmenlikleri, genelgeleri, yönergeleri bulunmaktadır. Bu haftamızla alakalı da Mevlid Nebi Haftası ve Camiler Din Görevli Haftası ile alakalı da 2010 yılında yapılan çalışmayla bu haftalar resmi gazete bir yönetmelik şeklinde çıkarılmıştır.
Evet.
Devam eden süreçte genelde 2018 yılına kadarki süreci izlediğimizde Nisan ayının ikinci haftasını Kutlu Doğum Haftası olarak kutlamaktaydık. Ancak 2018 yılı itibariyle, yani bu süreçte tarih hiç değişmiyordu. Aynı tarih Nisan ayının ikinci haftası. Ama biliyorsunuz bizim genelde bütün ibadetlerimiz, dini ritüellerimiz kameri takvim üzerindedir. Örnek veriyorum, işte hac ne zamandır? Zilhicce'nin işte 1'i 10'u. Cenab-ı Hak yemin eder. 10 geceye yemin olsun. Zilhicce'nin 10 gecesi. 10. gün işte şeydir, hac mevsimidir, Arafat'tır işte 9. günü. Ondan sonra haçtır, kurbandır. Ondan sonra işte oruçlarımızı Ramazan'da tutarız. Yani Nisan, Mayıs, Haziran değil de Ramazan ne zamana denk gelirse.
Evet.
Bu vesileyle zannediyorum yapılan bir mütalaa ve çalışma neticesinde bunun Kutlu Doğum Haftası'ndan ve miladi takvim olan takvimden ziyade Mevlid-i Nebi Haftası başlığıyla ve Rebiülevvel ayının 12. gecesi, yani Peygamberimizin doğum gecesini, gününü takip eden haftanın da Mevlid-i Nebi Haftası olarak kutlanması 2018 yılı itibariyle karar alınmış. 2018'den bu yana da bu hafta Mevlid-i Nebi Haftası olarak kutlanmaya başlanmıştır.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Bir de yine Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl Mevlid-i Nebi Haftası kapsamında bir tema belirliyor, bir konu belirliyor ve yaptığı etkinlikleri, konferansları, seminerleri vesaire bu konu çerçevesinde düzenliyor. Bu yılki Mevlid-i Nebi Haftası temamız nedir Sayın Hocam?
Şöyle aslında bu Diyanet İşleri Başkanlığımızın çok dinamik bir yapı olduğunu bize gösteriyor. Neden? Çünkü her sene zamanla birlikte insanlarımızın ihtiyaçları, donanımları, eksikliğimiz ya da kemalat noktalarımız farklılık arz ettiğinden İhtiyaç düzeyi değiştiğinden, ihtiyaç konuları değiştiğinden bunu güncellemek gerekiyor. Bu anlamda da hakikaten zamanımızda şöyle hem dünyaya baktığımızda meydana gelen sıkıntıların hem de ülkemizdeki istenmeyen olayların, işte fikirlerin, ülkemize, milletimize, toplumumuza, insanımıza zarar veren birçok unsurun şahsiyetimizdeki eksikliklerden meydana geldiğini biz müşahede ediyoruz. Bu anlamda da başkanlığımız 2024 yılının Mevlid-i Nebi haftasını kıymetli hocam, Peygamberimiz ve şahsiyet inşası temasıyla kutlamaktadır.
Evet.
Çünkü her halükarda Peygamberimiz işin içinde ama yanında Peygamberimizin hangi vasfı bu çağa ışık tutacak ya da bu yıla, bu hafta münasebetiyle ışık tutacak. Bu noktada başkanlığımız 2024 yılını Peygamberimiz ve onun şahsiyet inşası temalı konuyla inşallah kutlayacak. Bu anlamda bütün hafta boyunca toplumumuzun her kesimine bir hafta boyunca devam edecek bir farkındalık sunma ve Efendimiz'i tanıma, tanıtma, aynı zamanda onun şahsiyetiyle alakalı insanlığa ışık tutacak, insanlığa önder olacak neler var? Bunları işleme noktasında bir fırsat bulmuş olacağız inşallah.
İnşallah Sayın Hocam. Peki bu tema kapsamında belirlediğimiz hedeflerimiz nelerdir? Nelere ulaşmak isteriz?
Evet, tabii malumunuz bir konuyu düşündüğümüz zaman ya da bir proje ortaya koyduğumuz zaman bu projeyle, bu konuyla, bu haftayla alakalı mutlaka gerçekleştirmek istediğimiz bir takım hedefler de bulunur doğal olarak.
Evet.
Yani örnek veriyorum, işte çiftçiyiz mesela, tarlamız var ya da bahçemiz var. Tarlamız varsa örnek veriyorum mesela bir şey seçeriz. Mısır mı ekelim, işte buğday mı, arpa mı, küncü mü, susam mı, ne olsun? Ve bunu yaparken de bir hedefimiz olur. Yıllık bir hedefimiz olur. Biz deriz ki buradan işte bu tarladan şu kadar ürün ve hasılat bekliyoruz deriz. Bizim de aynı şekilde bu haftayı planladığımız ve konu belirlediğimiz bu haftayla alakalı öncelikle hafta boyunca kıymetli hocam gerçekleştireceğimiz etkinliklerle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin daha iyi tanımak, tanıtmak, anlamak, anlatmak insanımıza ve hayatımızı o Peygamberimizin tabiri caizse ayetin ifadesiyle ey iman edenler, Allah ve Resulü size hayat verecek çağrılarda bulunduğu zaman bu çağrılara icabet edin.
Ayet-i kerimesi vardır. Bu tabirle ayetin de ifade buyurduğu gibi hayatımızı anlamlandıracak, canlandıracak ve hem fert olarak hem toplum, millet ve devlet olarak bizi birbirimize bağlayacak bu şahsiyetin inşasında bunu bir defa bütün bir topluma kazandırmak birinci hedefimiz. Diğer bir hedefimiz içinde yaşadığımız çağda insanımızın şahsiyet inşasını kamuoyunun gündemine taşıyarak toplumsal bir bilinç oluşturmak istiyoruz. Çünkü hakikaten toplumu oluşturan fertlerdir. Fertler ne kadar şahsiyetli, ne kadar onurlu, ne kadar insani değerlere, milli manevi değerlere bağlı olursa bu topluma sirayet edecektir. Böylece güven içinde olan ve belki işte diyelim tezgahını açık bırakarak başka işine bakabilecek, evinin kapısını işte açık bırakabilecek böyle bir şahsiyetli, güvenli bir toplum meydana gelecektir.
Evet.
Diğer bir üçüncü olarak hedefimiz Peygamber Efendimizin karakter inşasında temel yaklaşım neydi? İnsanlara nasıl yaklaşırdı? İnsanların şahsiyetini oluşturmada nelere dikkat ederdi? Olumsuzlukları nasıl giderir? Olumlu yönleri karakteri inşada nasıl bir yolla, bir metotla çözerdi? Bunları hatırlamak, şahsiyet eğitiminin keyfiyeti üzerine bir takım fikirler teatisinde bulunarak bunları nasıl gerçekleştireceğini meydana koyardı, ortaya koyardı.
Evet.
Üçüncü olarak böyle bir hedefimiz var. Yine başka bir hedef Müslüman şahsiyeti üzerine ki hakikaten İslam'ın insan üzerinde meydana getirdiği, gerçekleştirdiği bir takım değerler vardır. Bunları insanla buluşturmak ve bunları insandan uzaklaştıran, yani şahsiyetimizden, İslami, insani şahsiyetten bizleri uzaklaştıracak, yüreklerimizi işgal edecek, içtimai yapıyı sıkıntıya sokacak, sarsacak her türlü inanç ve ahlak problemlerinin çözümlerinin neticeye ulaşmasında nebevi ahlak ve nebevi referans nelerdi, hangi nebevi referanslardan hareket edildi? Bunların toplumumuzla buluşmasını sağlamak. Diğer bir tanesi, evet biz insan olarak belki pratikte değil de yani dilimizde ya da teoride evet biz Müslümanız. Müslüman dediğin zaman işte Kur'an var, bir genel değerler şeyi, anayasası, onun hayata yansıyan işte bütün peygamberler odur. Yani vahyin hayata yansıması hep Kemal Hocam peygamberler üzerinden gitmiştir.
Evet.
Ve bu anlamda peygamberlerin her birisi gerçekten üsve-i hasenedir. Yani en güzel örnektir insanlar, toplumlar için.
Bu anlamda bu haftanın ve bu konunun bir hedefi de artık belki bilgi düzeyinde olan karakterle alakalı meseleleri bilinç düzeyine ve teorik hayatımıza taşıma gayesidir. Çünkü sadece bilgide kalan bir şeyin bizim için bir değeri olmuyor. Şöyle bir örnek verebiliriz. Biz hepimiz biliyoruz ki kırmızı ışıkta geçmek yasaktır. Yani yasaktır derken orada bir yaralanma olsa bizim suçumuzdur ya da bir insan hayatını kaybetse o bizim cinayetimizdir. Hepimiz kırmızı ışıkta geçmenin yasak olduğunu biliriz ama trafiğe çıktığımız zaman bunu ne yaparız? Hayatımıza uygulama noktasında nasıl bir realiteyle ya da nasıl bir pratikle karşılaşıyoruz? İşte anlatmak istediğimiz artık Peygamberimizin o şahsiyetinin teorikten ziyade peygamber işte merhametliydi, peygamber adaletliydi, peygamber işte insanların olumlu yönlerinden başlar, olumsuzluklarını olumluya çevirirdi gibi zihnimizde bulunan, bilgi düzeyinde bulunan bu konumun artık bilinç düzeyine taşınması ve buradan da hayata aktarılması. Bu da önemli bir hedefimiz. Yine şahsiyet inşasında hayat rehberimiz Kur'an'ın ve üsve-i hasene olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlaşılmasında doğru metot kullanılması ki hakikaten şimdi bir ayet okunuyor. Siz diyorsunuz ki bu kastediliyor. Ben diyorum ki yok bu kastediliyor. Bu noktada da nasıl anlayacağız? Metodumuz ne olacak? Hem Kur'an'ı hem Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bunun doğru, sahih yolunu ve metodunu ortaya koymak ve son olarak da bu hafta bütün yapacağımız il çapında vaazlarımızda, okunacak cuma hutbesinde, şu anki olduğu gibi televizyon ve radyo programlarımızda, bu sosyal medya mecralarında, her türlü platformda tema çerçevesinde toplumumuza sahih dini bilgiyi sunmak ve insanlarımızı bu çerçevede aydınlatmak bizim en temel hedeflerimiz arasında.
Allah kolaylık versin hocam. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bir de sizler Mersin İl Müftülüğü'nde İl Müftü Yardımcısınız ve Din Hizmetleri Biriminden sorumlusunuz. Dolayısıyla sizin de alanınıza girdiği için Mersin İl Müftülüğü olarak Mevlid-i Nebi haftasında neler planlıyoruz? Hangi etkinlikleri yapacağız?
Evet, bu önemli bir konuydu. Kendimizi ifade etme, hizmetlerimizi anlatma açısından teşekkür ediyorum Kemal Hocam. Şunu ifade etmeliyim öncelikle, yani alanlara girmeden aslında bu alanlarla alakalı hangi alan olursa olsun Müftülüğümüzün gayesi, etkinliklerinin çerçevesini belirleyen mesele bu programları biz toplumumuzun her kesimine ulaştırmak istiyoruz. Yani 7'den 70'e, kadınından erkeğine, bütün insanımıza o peygamber sevgisini, peygamberin karakter yapısını, peygamberin üsve-i hasene oluşunu, peygamberin toplumsal olayları nasıl çözdüğünü, bu anlamda bugün belki işte toplumumuzu sıkıntılara sokan işte bencilliktir, egoizmdir, insanın işte diyelim sadece zamanını, mekanını, imkanlarını israf etmesidir. Bunun gibi ne kadar konu varsa bunları toplumun her kesimine peygamberin şahsiyet inşasındaki metot ve sahih bilgileri bütün insanımızla paylaşmak istiyoruz. Bu çerçevede yaptığımız faaliyetleri bizler malumunuz görevimiz icabı valimizden resmi onayımızı alarak kurumlarla, insanımızla bir araya gelerek bunu deruhte etmeye, ifa etmeye çalışıyoruz. Bu noktada üç ana başlıktan bahsedebiliriz. Birincisi genelde Dinifaaliyetler ki biliyorsunuz alanımız din hizmetleridir.
Evet.
Din hizmetleri olduğu için Dinifaaliyetler, peki bu alanda neler yapılabilir? Yani ne gibi planlamalar yapılabilir? Öncelikle Kuran ziyafeti ki hakikaten Kur'an hem gözümüzün hem kulağımızın hem kalbimizin şifasıdır. Bu anlamda hakikaten her birimizin Müslüman olarak günlük bir virdi olması lazım. Yani günde bir sayfa okuyorum, 5 sayfa okuyorum. Yani Kur'an'la insanın irtibatını koparmaması. Yine başka bir faaliyet hatim okunması ki zannediyorum bu hafta içinde, daha doğrusu Cuma'ya kadar bütün ilçelerimiz gerekli hatim okumalarını yaparak il müftülüğümüze bilgi verecekler. İl müftülüğümüzde yaptığı programlarda, özellikle Mevlid Kandili programında bu hatimlerin duasını yaparak bunu işte şehit olan, işte din hizmetleri alanda gayret etmiş, emek sarf etmiş ve memleketimize bu anlamda hizmet etmiş ne kadar insanımız varsa bunlara inşallah duası yapılacaktır. Yine Mevlid programı dedik ki malumunuz 14 Eylül'ü Cumartesi, 15 Eylül pazara bağlayan gece Mevlid-i Nebi Kandili, Mevlid Kandili.
Evet.
Bu sebeple başta Muğdat Camimiz olmak üzere birçok camimizde, Ulu Camimizde ve birçok diğer camilerimizde il çapında programlar yapılacaktır. Bu vesileyle insanımızı bu yapacağımız Mevlid programlarına, Mevlid Kandili programlarına davet ediyorum. Yine Akabinde ikinci başlık olarak kültürel faaliyetleri görüyoruz kıymetli hocam. Kültürel faaliyetlerde de işte sempozyumlar, konferanslar, TV programları, radyo programları, yazılı bir takım medya paylaşımları, makale ve köşe yazıları olmak üzere bu tür programlar yapılacak ve akabinde de sosyal faaliyetler dediğimiz faaliyetler var. Üçüncü sınıfta da burada neler var peki? Burada mesela cami buluşmaları, yarışmalar, ondan sonra ziyaretler, işte açık alan etkinlikler de burada. Bu anlamda da söyleyebileceğimiz başta hastanelerimiz, oradaki personelimiz ve hastalarımız olmak üzere çocuk evlerimiz, huzur evlerimiz, işte diyelim kadın sığınma evlerimiz, ne kadar böyle dezavantajlı insanımız varsa bunları mutlaka ziyaret edip onların dertleriyle hemdert olmak istiyoruz. Ayrıca romanlara yönelik de romanların vatandaşlarımızın bulunduğu, yoğunlukta bulunduğu mahalleleri hane ziyaretleri gerçekleştirerek yine aynı şekilde bir cennet vatanımız olan bu vatanı kendilerine borçlu olduğumuz şehitlerimiz var. Onların kanlarıyla mühürlenmiştir memleketimiz, İslam'la mühürlenmiştir. Bu anlamda şehit ve gazi aileleri ziyarette bu programlar kapsamında sayabiliriz kıymetli hocam.
Allah razı olsun kıymetli hocam. Teşekkür ediyoruz. Ve sizinle sohbet etmek güzel ama biz ayrılan sürenin de sonuna yaklaştık. İzleyicilerimize haftanın anlam ve önemine dair mesajlarınız varsa alabiliriz Sayın Hocam.
Evet. Öncelikle başta söylediğim gibi bütün insanımızın Mevlid Kandilini canı gönülden kutluyorum. Haftamızın hem şahsımız, hem memleketimiz, hem ülkemiz ve devletimiz açısından insanlığa, memleketimize hayır ve bereketlere vesile kılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Evet.
Burada aldığım birkaç not vardı Kemal Hocam müsaadenizle.
Buyurun hocam.
Birincisi dedik ki şahsiyetten bahsettik. Yani tabiatın boşluk kabul etmediğini bir defa her birimiz biliyoruz. Ben kısacık bir örnekle konuya geçeceğim. Öğrencilik yıllarımda, üniversite öğrencilik yıllarımda fakültemin Üsküdar'da bulunması sebebiyle o zamanlar tabii ta böyle işte diyelim Marmaray inşaatıdır, farklı şeyler yok. Çok sade bir sahil vardı.
Evet.
Üsküdar sahili, Kız Kulesi, Şemsi Paşa Camii, kütüphanesi vesaire. Böyle oradan sahilden, Üsküdar'dan başlar şeye kadar yürürdük. Eskiden çok canlıydı. Şimdi bir şey olmadığını söylüyor orada. Hareme kadar yürürdük. Harem otogarına kadar ve tekrar dönüp gelirdik.
Evet.
Böyle bir yürüyüş esnasında hiç unutmuyorum. Belediye geldi, o refüjde, boşlukta çukurlar açtı. 3'er metre, 5'er metre arayla çukurlar açtı ve tahminim oraya bir ekim, dikim yapacaktı. Yeşillendirme, ağaç dikecekti. Fakat büyük ihtimalle ondan daha önemli bir iş çıktı ve o ekip başka bir yere gitti. Tabii biz o yürüyüşümüz devamlı olduğu için, 2 güne 3 güne bir yürüdüğümüz için hiç şunu unutmuyorum. O boşlukları daha sonraki yürüyüşlerimde baktım ki ne kadar ortada uçuşan kağıt, poşet, çer çöp varsa hepsi o çukurlara dolmuştu. Halbuki belediyemiz orayı hemen çukuru kazdığında koyacağı o ağacı koymuş olsaydı orada çer çöp değil bitki olacaktı. Ama o boşluğu tabiat kabul etmiyor. Bir şekilde bir şeyle dolduruyor. Biz de tabiri caizse teşbihte hata olmasın, biz de içimizde iki tane saksı var. Bir işte takva tarafımız var, bir kötülük tarafımız var. Şimdi boşluk bıraktığımız yeri kötülükler dolduruyor. Onun için diyoruz ki gelin merhameti kuşanalım ve bu merhamet sebebiyle de öfkemize yer kalmasın. İçimizde öfkeye yer kalmasın.
Güzel.
İyilikleri hakim kılalım. Başta kendi vücut ülkemizde, toplumumuzda. Zaten şöyle düşünün. Toplum fertlerden oluştuğundan her bir fert kendini iyiliğe odaklasa, hedeflese, iyiliği hakim kılma gibi bir endişesi ve gayreti olsa o zaman ne olur? Kötülük, her türlü kötülüğe biz set olmuş oluruz ve onu engellemiş oluruz. Diğer bir mesele hakikaten toplumumuzun böyle köreldiği bir konudur ki bu helal meselesidir. Helale, meşru olana, güzel olana meylimiz bizi aynı zamanda o ne kadar kuvvetliyse öbür tarafta harama, gayrimeşru olan iş ve işlemlere de ne yapacaktır? Bizi o denli engelleyecek ve azaltacaktır. Ha bunu sıfırlayalım hocam. Sıfırlama imkanımız yok. Biz insanız. Hatalar bizim için. Ama önemli olan Efendimizin ifadesiyle hata yapmamak değil, hatasını farkına varan, hatasını düzelten insan en hayırlı insandır. Yoksa hata yapmayan değil. Eğer hata yapmayan bir varlık isteseydi Cenab-ı Hak bizim gibi insan değil, melekleri yaratırdı, iş biterdi. Niye? Çünkü onların kötülük yapma, hata yapma gibi bir isteseler bile böyle bir şeyleri yok, özellikleri yok, iradeleri yok.
İradeleri yok.
Onun için biz diyoruz ki bizim hedefimiz bu anlamda hayatımızın böyle önümüze koyduğumuz şey helal olmalı, temiz olmalı, meşru olmalı. Biz bunları öncelemeliyiz ki harama, gayrimeşruya, kirli olan şeylere ne olsun? Herhangi bir boşluk bırakmayalım. Yine aynı şekilde şahsiyetimizi imanla, ki iman hakikaten her şeyin mayasıdır. İmanla, ahlakla inşa ederek bir binanın tuğlaları gibi eksik bırakmadan, şimdi bir ev düşünün, tuğlanın bir tanesi yok. Değil mi? İnsanlar demez mi ya bu nasıl bir şey? Buradan rüzgarı giriyor, yağmuru giriyor, işte zararlısı giriyor, dışarıdan birisi bakıyor. Onun gibi biz de şahsiyetimizin inşasında tıpkı bir ıstar düşünün. Bu halı, kilim dokunan yere ıstar deniyor. Onun her birine bir düğüm atıp üzerinde de kelkit diye bir demir var. Onunla vuruyorlar ki iyice pekişsin diye.
Evet.
Ve düğüm sayısı ne kadar fazla olur, düğümler ne kadar sık olursa halı ve ortaya çıkan kilim de o kadar kaliteli oluyor. Tıpkı onun gibi biz de şahsiyetimizi bir halının düğümleri gibi ilmek ilmek dokumayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu vesileyle bizi böyle bir programa davet ettiği için, televizyon sahiplerine bizi davet ettiğiniz için siz kıymetli hocama teşekkürlerimi arz ediyorum.
Kıymetli hocam, teşrifleriniz için ve paylaştığınız bilgiler için biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Kıymetli izleyenler, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. İnşallah bir sonraki Tükenmez Kelam programında tekrar görüşmek, buluşmak dileklerimle. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.